Herkese merhabalar, ben Tavşanlı Hoca. Bugünkü konumuz üslü ifadelerde çözümleme.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Bir ondalık gösterimi basamak değerlerinin toplamı biçiminde yazmaya çözümleme denir. Örneğin beş yüz yirmi altı tam binde üç yüz on sekiz sayısını beş çarpı yüz, iki çarpı on, altı çarpı bir, üç çarpı bir bölü on, bir çarpı bir bölü yüz ve sekiz çarpı bir bölü bin şeklinde çözümlüyorduk. Ayrıca onun kuvvetleri şeklinde de çözümleyebiliriz. yüz, on üssü iki, on, on üssü bir, bir, on üssü sıfır, bir bölü on, on üssü eksi bir, bir bölü yüz, on üssü eksi iki, bir bölü bin ise on üssü eksi üç şeklinde gösterilebilir. Buradan beş yüz yirmi altı tam binde üç yüz on sekiz sayısı beş çarpı on üssü iki, iki çarpı on üssü bir, altı çarpı on üssü sıfır, üç çarpı on üssü eksi bir, bir çarpı on üssü eksi iki ve sekiz çarpı on üssü eksi üç şeklinde gösterilir. Size efsane bir taktik. Basamakların üstüne basamak değerlerinin onun kaçıncı kuvveti olduğunu yazarsak daha kolay çözümleyebiliriz. Sayılarımızı şu şekilde yerleştireceğiz. Birler basamağı onun sıfırıncı kuvveti olduğu için üstüne sıfır. Sola doğru gittikçe bir, iki, üç, dört şeklinde ilerler. Virgülün sağ tarafında ise eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört şeklinde ilerler. Böylelikle beşi onun ikinci kuvvetiyle, ikiyi onun birinci kuvvetiyle, altıyı onun sıfırıncı kuvvetiyle, üçü onun eksi birinci kuvvetiyle, biri onun eksi ikinci kuvvetiyle ve sekizi onun eksi üçüncü kuvvetiyle kolayca çarpabiliriz. Sayıları çözümlerken sıfırın basamak değeri genellikle yazılmaz. yirmi tam yüzde on sekizi çözümlemek istersek önce sıfırın üstüne sıfır yazarak başlayalım. Sol tarafına bir, virgülün sağ tarafına eksi bir ve eksi iki yazalım. Daha sonra iki çarpı on üssü bir artı sıfır yazmamıza burada gerek yok. bir çarpı on üssü eksi bir ve sekiz çarpı on üssü eksi iki yazmamız yeterli. Verilen ondalık gösterimleri onun kuvvetleriyle çözümleyelim. İlk örneğimizde yirmi bir tam onda üç sayısını çözümlemek için birler basamağına sıfır, onlar basamağına bir ve onda birler basamağına eksi bir yazdık. Şimdi çözümlemeyi yazabiliriz. iki çarpı on üssü bir, bir çarpı on üssü sıfır ve üç çarpı on üssü eksi bir şeklindedir. Aynı taktiği diğer sayımız için de uygulayalım.
Birler basamağına sıfır, onda birler basamağına eksi bir, yüzde birler basamağına eksi iki ve binde birler basamağına eksi üç yazdık. Şimdi çözümlemeye geçebiliriz. üç çarpı on üssü sıfır, sekiz çarpı on üssü eksi bir ve beş çarpı on üssü eksi üç şeklinde yazabiliriz. Burada sıfır yazmamıza gerek yok. Şimdi sıra sizde. Herkes kağıdını kalemini hazırlasın. Ekrana soru geldiğinde videoyu durdurup soruyu çözmeye çalışın ve sonrasında cevabını kontrol edin. Bakalım konuyu anlamış mıyız? Üslü ifadelerde çözümleme videomuzun sonuna geldik. Aklınıza takılan soruları yorumlara yazabilirsiniz. Aynı zamanda videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.